Merhaba arkadaşlar, güzel birlikte. Ben 3 tane hesap makinesi ya da ses cihazı bulmak için toy box aldım ve toy boxların hepsi yapışıyor gibi geldi. En çok bu yapışıyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bir de şu sarı az yapışıyor. Kırmızı da az yapıyor. Ama en merak ettiğim şu yeşil arkadaşlar. Çünkü bundan zincir sesi de geliyor. O zaman bunları yana çekiyoruz ve yeşil açmaya çalışıyoruz. Bu arada arkadaşlar sakızımız da çıktı. Arkadaşlar açılmıyor. Aa, ben de bundan vardı. Ya yine aynısı geldi. Ama niye çıktı? Anlamadım arkadaşlar. Ben de bundan vardı ama yine de kuralım. Şöyle bir oyuncak gördüğünüz gibi kurulumunu hemen göstereyim. Evet, şöyle kenara alıyoruz. Sonra kırmızı kutumuzla devam ediyoruz. Kırmızı kutudan kırmızı çıktı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yine sakız. Bu hafif zaten. Ama sakız gideceğiz olma ihtimali çok. Aa, bu ne? Bunu ilk defa görüyorum. Arkadaşlar fark ettiniz mi? Her şey kırmızı çıktı. Bakayım neymiş? Böyle bir şeymiş. Cetvel çıktı arkadaşlar, çok iyi. Cetvelle bunun yapımını da görürsünüz yakında. Oyuncağına kadar demin arkadaşlar kırmızı çıktı. Şimdi geldik en ağırına. Bu azıcık hissediliyordu. O yüzden bunu deniyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Ya keşke sarı kutu çıksaydı. Sarı kutu çok nadir. Nasıl kızmaz? Ayrıca bu açılmıyor. Bir dakika bakayım. Bundan da çıkmayacak. Öyle hissediyorum. Bakın çıkmadı. Kim çıktı? Ay iyidir gene ya. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Kanalımıza like atmayı, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Çok seviyorum.